Değerli dostlar, evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. 2023 yılı Polis Meslek Yüksekokulu duyurusu dün itibariyle yayımlandı değerli dostlar. Başvurularınızı buradan yapabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Gerçekten çok bekleyen adaylarımız vardı süreçte. Buradan hemen başvurularını Polis Akademisi'nin sitesine girerek başvurularını yapabilirler demek istiyorum değerli dostlar. Kusura bakmayın, bu ara biraz yoğunum. Bundan dolayı çok sık video atamıyorum. Bundan dolayı kusura bakmayın demek istiyorum. 6 Ağustos'ta bir sınavım var. Öğretmenlik alan bilgisi. Ona hazırlık yaptığım için bu ara biraz yoğunum değerli dostlar. Mazur görün. Ve aynı zamanda da lütfen duanızı da eksik etmeyin. Sürecin başında onu da söylemek istiyorum değerli dostlarım. Şimdi buradan kaç bin kişi alınacak onu söyleyelim. Her sene olduğu gibi bu sene de kontenjan değişmedi değerli dostlar. 2000 erkek öğrenci, 500 kadın öğrenci, toplamda 2500 kişi alımı, yani öğrenci alımı yapılacak değerli dostlar. Başvurularda biliyorsunuz 31 Temmuz, yani dün itibariyle başladı. 9 Ağustos tarihine kadar da devam edecek değerli dostlar. Bu önemli bizler için. Şimdi şunu da mutlaka, kusura bakmayın bildirimleri kapatmayı unutmuşum. Şunu da baştan belirtmek istiyorum. Şimdi bu başvuru ücretleri, bu konuda gerçekten çok hata yapan adaylar var. Bana sonradan ulaşıyorlar. Değerli dostlar, başvurunuzu yaptıktan sonra biliyorsunuz 10 katı kadar bir alım olacak. Yani 2500, yani 25.000 kişi başvuru yapacak toplamda bu alıma. Burada siz eğer çağrılırsanız, yani başvurunuz kabul edilirse ondan sonra belirtilen tarihler arasında ücret yatırma işlemi yapacaksınız. Yani başvuru yaptıktan sonra önceki alımlarda olduğu gibi direkt gidip ücret yatırmayacaksınız. Bakın bunu altını çizerek söylüyorum. Bakın zaten burada da belirtilmiş. 2023 yılı PMÖ giriş sınavı aşamalarına katılmak için 10 katı kontenjanına giren adaylar belirlendikten sonra sınav ücreti yatırılması için sınav ücret ve hesap bilgileri Polis Akademisi'nin sayfası üzerinden duyurulacağı belirtilmiş değerli dostlar. Yani eğer siz çağrılmadan sınav ücreti yatırırsanız sizin sınav ücretiniz iade edilmiyor. Burada da zaten bakın bunu belirtmişler. Özellikle sonra bana da bir sürü yazan oluyor, hocam nasıl geri alacağız bu ücreti diye. Geri alma gibi bir durum yok. Sadece bunu istisna olarak geçen seneki alımda iade etti PMÖ'da. Onda da başvuru çok olduğu için Polis Akademisi yaptı bunu. Ama bu sene yapmaz büyük ihtimalle diye düşünmek, buradan söylemek istiyorum.
Değerli dostlar, buradan peki başvuru şartları neler? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak tabii ki. Lise ve dengi okul mezunu olmak. Aynı zamanda biliyorsunuz ÖSYM'nin yaptığı TYT dediğimiz temel yeterlilik testi sınavından 250 ham puan. Bakın, okul puanı dahil edilmemiş şekilde olacak. 250 ham puan ve üzeri alan adaylar şehit ve gazi yakınlarımızdan da burada değerli dostlar eş ve çocuklarından ise 2023 yılı aynı zamanda yine TYT'de puan türünden 200 ham puan ve üzerinde alan adaylar başvuru yapabiliyorlar. Şimdi burada diğer bir önemli husus doğum tarihi tabii ki. Bu alma kaç yaşında? Yani özellikle 18 yaşını 18 yaşı ve aynı zamanda değerli dostlar bakın 1 Ocak 1998 yani 18 yaşında olmak, aynı zamanda 1 Ekim 2005 tarihleri arasında doğmuş olmak gerekiyor. Yani 18 yaşından tamamlamış, aynı zamanda bakın 98 yani 25 yaşını geçmemiş olmuş olmak gerekiyor. Doğru bir şekilde söyleyelim. Kadınlar için yine boy şartında değerli dostlar 1.62, erkek adaylar için de 1.67 ve üzerinde boya sahip olmak gerekiyor. Yine vücut kitle endeksi 18 ve 27 arasında olması gerekiyor değerli dostlar. Zaten buradaki hükümlerde bildiğinizde hani şu herhangi bir suçtan dolandırıcılık, sahtecilik gibi suçlardan değerli dostlar yine aynı zamanda silah taşımaya ve silahlı görev yapmaya hukuki engeli bulunmak gibi suçlarda hüküm giymemiş olmanız gerekiyor. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Yine burada başvurunuzu da bu Polis Akademisi sitesi üzerinden yapabiliyorsunuz. Kafanıza takılan soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Vakit bulabilirsem cevap vereceğim sizlere değerli dostlar. Yine süreçte dediğim gibi elimden geldiğince yardımcı olacağım. Şu 6 Ağustos'a kadar umarım yine yoğunlukta cevap vermeye çalışacağım. Ancak tabii ki 6 Ağustos'tan sonra sıkı bir şekilde çalışmalar devam edecek demek istiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.